Şimdi öncelikle geçen hafta çok kötü bir maç oynadı her anlamda. Çıkan 11'i sonradan oyuna gireniyle Konyaspor'a karşı neredeyse hiçbir varlık gösteremeyen bir Fenerbahçe izledik. Ben bugün sağ kenarında takımının bir saniye bile durmamasını isteyen bir Jesus gördüm. Bir taç pozisyonu oldu. Alioski'ye gitti, öyle bir itti ki hani kullan dedi. Hani tempo isteyen, önde basmak isteyen, rakibe nefes aldırmayan bir Jesus niyeti gördüm. Oyuncular da bunu sahaya yansıttı mı? Yansıttı. Ama şöyle de bir şey var. Jesus ve Fenerbahçe futbolcuları sorsan, rakip nasıl oynarsa bizim hoşumuza gider, ancak Kayserispor'un oynadığı gibi. O da ne? Geriden oyun kuran, çok yan pas yapan, işte böyle Fenerbahçe boğar seni. İlk yarı orta sahaya geçmede bir pozisyon geçti, offside verildi.
Evet.
Sonrasında orada Alioski'nin eline çarptı mı çarpmadı mı bir pozisyon var. Onun dışında Altay ilk yarıdaki forma bir gram ter yok. Malzemeci o formayı yıkamaz yani. Al bir sonraki maç <laughs> giyin diyecek şekilde. Fenerbahçe işi defansif anlamda 11 kişiyle çok iyi yaptı. Ligimizin en iyi sağ kenar oyuncularından biridir Onur. Orta sahaya geçemedi. Çünkü Alioski muhteşem oynadı o anlamda. Defansif anlamda ofansa da çıktı. Pedro, şimdi kaç tane taraftar var? 25 milyon diyoruz da nüfus arttı ya. 28-30 milyon olmuştur Fenerbahçe taraftarı. Belki ilk defa son dönemlerde bu kadar temiz kontrol, güzel bir gol vuruşu, işte golcü bu dedirten bir Pedro gördüler o pozisyonda. Pedro sadece topu kontrol etmedi. Dikkat edin aksiyonun başlangıcına. Duvar orada orada. İrfan'dan Arao'ya, Arao ayak dışı verdi. Pedro diziyle pamuk gibi yumuşattı. Çat diye ayaküstü köşeye bıraktı. Yani golcünün kavramı budur yani. Tertemiz bıraktı. Kaleci de hiçbir şey yapamaz orada. Sonra King. İlk yarı belki 2 gol atardı. O da pozisyona girdi. Crespo sahanın en iyilerinden biriydi. 8 numara rolünü çok iyi yaptı. Crespo da Zayt bitiriciliği olsaydı ilk yarı 2 golle kapatırdı. O eksikliği vardı. Ama defansif, ofansif, topu çevirme, dönen topları almada muhteşemdi. Arao'yla da iyi ikili oldular. Ferdi her zamanki Ferdi. Çıkana kadar 90.
Bir standardı var değil mi Ferdi'nin?
dakikaya kadar hiç o standardı hiç bozmuyor. Teknik direktörler bayılır böyle istikrarlı oyunculara. Mücadelesini yapıyor, defansif görevini yapıyor, ofansa çıkıyor. Yeri geldi İrfan'la duvar pasları yaptı. He, Fenerbahçe'de kim beklenti altında kaldı dersen İrfan'ı biraz ayırırım. Bir de şimdi Jesus çok büyük hoca. Her maça farklı oyuncu formasyonuyla çıkıyor ki. Şimdi geçen maça göre Konya maçından sonra bugün Gustavo, Crespo, Alioski, İrfan, Pedro, King.
6 tane oyuncu değiştirerek oyuna başladı. King'le Pedro uyumu inanılmazdı. İkinci golde yine yapmış oldukları duvar pası ki o golün %50'si de Arao'ya yazar.
Doğru.
Orada o çalımı çıkarıp pası vermesi, Ferdi'nin ilk müdahalesi sonrasında Arao'nun yaptıkları. Tam böyle iki tane gol izledi Fenerbahçe taraftarı, çok keyifli. 3 de olurdu, 4 de olurdu, 5 de olurdu. Ferdi'nin direği, Rossi'nin kafası, son dakikalarda Mert Hakan'ın attığı şut. Hani Fenerbahçe işte o Konyaspor maçındaki o silik görüntüsünü bir hafta sonra unutturması çok önemli. Çünkü acabalar başlardı. Bugün çok kötü bir performansla rakibe verecek pozisyonlarla. Ama abi Altay'ı ayrı bir tebrik etmek istiyorum. Ya buz gibisin, buz. Kutuplardasın. Top gelmemiş, donmuşsun yani. Buzun altındasın ya.
İnanılmaz bir reaksiyon değil mi?
O nasıl bir reaksiyon, çabukluk?
Oyunda
Bu da onun ne kadar konsantre olduğunu gösteriyor. Dakika 72, 2-1 olsa, 2-0 hep sıkıntılı bir skor. 2-1 olsa orada yani her şey olabilir. İşler değişebilir. İşte büyük takım kalecisi de bu anlarda ortaya çıkmalı. Altay da bu sene biraz performansı eleştirirken onun adına özgüven ve kazanma açısından çok önemli. Çok çabuk ya. Rüştü abi çabukluğu gördüm bak.
Peki evet.
Çizgide çok çabuktur Rüştü abi.
Şu söylediğinize bir ek olarak Kasımpaşa ve Adana Demirspor maçlarından ne farkı vardı?
O gün hoca da çok iyidir.
Oradaki o yoğun baskı, yoğun istek, yoğun pozisyon birazı vardı ama birazı da yok gibiydi.
Şimdi
Bu kadar oyuncu değiştiği için mi biraz daha farklılık vardı?
bak, Thiam'ın olduğu, Gavranovic'in olduğu, Cardoso'nun olduğu, orta sahada Mensah'ın olduğu Kayserispor'dan defans arkasına daha çok koşu beklerdim ben. Bir kere bunu atamadılar ama çoğunda da Fenerbahçe attırmadı.
Çözemediler. Attırmadı.
Bak attırmadı. Defansif olarak iyi kapandı. Ama maçta öyle bir pozisyonlar var ki izlerken böyle yapıyorum. Fenerbahçe defansı orta sahada. Bir koşu atsalar karşı karşıya kalacaklar. Başka takım bunu bulur. Riskli bir öne doğru çıkma vardı toplu halde Fenerbahçe'de orta sahaya kadar. Atılacak toplarda onu bulur. Bak bir tane atıldı. Peres'in bir hatası, işte o Altay'ın çıkardığı pozisyon yaşandı. Hani bu konulara da daha dikkat etmesi lazım. Ama şimdi oyuncular da rakip gelemiyor. Zaten atamıyorları düşünüp de öne doğru da çıktılar. Gol de yemediler. Gol yememek çok önemlidir. O yüzden defansif anlamda görevlerini çok iyi yaptılar derim. Ama bundaki de en büyük katkılardan biri hani Lincoln sol tarafta çok olmuyor. Hani bir maç oynadı.
Adana Demir maçında oynadı.
Evet, Adana Demir maçında ilk yarı evet
Kötü değildi aslında o maç.
Kötü oynamadı.
Kenardan oyun kurma görevi.
Akintola'yı kapattı ama bu sistemde Alioski Lincoln'un önünde bende. Bak oyuncu olarak değil. Eğer sol dörtlünün solunda oynatacaksan üçlü oynayıp Alioski'nin yeri orası.
Performans olarak.
Gidiyor, geliyor. Onur gibi bir oyuncuyu orta sahaya geçirttirmedi. Bak bu kolay değil.
Bugün İrfan'ın yerinde Lincoln olabilir miydi belki?
Ben İrfan çıktığında oyuna ya Emre Mor beklerdim.
Yani
Yani.